Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Evet Oğuzhan Hoca, geldik aslanlara.
Evet.
iki bin yirmi üçün Şubat'ında aslanları neler bekliyor?
Şimdi aslanlar,
Düzgün konuşalım bir aslan, yükselen aslan olarak lütfen.
evet, yükselen aslan olarak benim de biliyorsun kova olduğum için evet aslan, <laughs> düzgün konuşalım.
Evet. Artık alışkanlık oldu Billy'den.
Şimdi aslanları neler bekliyor bura? Senin yaşadığın şeyler şu an yükselen aslan etkileri zaten.
Ben anlatmayayım, video kapanır. O yüzden hani sen daha motive edecek, daha pozitif taraflarından bahsedelim.
Ha, yani <laughs> yalan söyleyeyim.
Yok, yalan da söylemeyelim ama da yumuşak anlatırız.
Tamam. Şöyle ayın beşinde çok belirgin Aslan Burcu üzerinde oluşacak bir dolunay var. beşi altıya bağlayan gün Dupe yıldızı üzerinde. Dupe iyi bir yıldız aslında. Bunun da anlamı duygusal olarak bazı olumlu etkilerle karşılaşacaklar. Şimdi eğer burcunuz üzerinde bir dolunay olursa hayatınızda kapalı, gizemli, sizin adınıza eksik gedik olan şeyler açığa çıkar. Nedir? <clears throat> Bu bir hastalığınız varsa açığa çıkar. Etrafınızdaki bir insan size yalan söylüyorsa açığa çıkar. Bir dolandırıcılık varsa açığa çıkar. Veya siz kaçak oynuyorsanız sizin kaçağınız ortaya çıkar. Ama duygusal bir süreç yaşayacaklar. Ayın etki, e, bu video yayınlandığında, şu Ocak sonu çekiyoruz bunu. Ayın etki ikisinde başlayacak. Tüm ay boyunca etkili olacak. Bir de bu süper dolunay kaspında. Süper dolunaylar biliyorsun çok etken dolunaylardır. Çok güçlü dolunaylardır. Dünyaya çok yakındır. Büyük olur ve etkisi çok keskin olur. Duygusal hissedecekler kendilerini. Duygusal inişler çıkışlar, ani inişler çıkışlar, dalgalanmalar çok hissedecekleri bir dört beş altı yedi Şubat yaşayacaklar. Orada duygusal ilişkilerle ilgili karar vermek, bir konuda karar alırken zorlanmak gibi konularla karşılaşacaklar. Bazıları seyahate gidecek, yolculuk yapacak. Çünkü dolunaylarda kişiler çoğunlukla seyahatlere gidiyor. Dolunay döngülerinde bazıları hamile kalabiliyor hanımların. Bazıları yeni tanışmalar, yeni aşk ilişkileri yaşayabiliyor. Kadınlarla ilgili konular, anneler, ablalar, bunlarla ilgili konuların da gündeme fazlasıyla geldiğini görüyoruz. Tabii ki dolunaydaki sorun şu. Dolunay, Dupe dediğimiz yıldız ne kadar iyi bir yıldız olsa da pek çok Aslan burcuna işte olumlu etkiler getirse de Uranüs'ten bir kare yapacak. Şimdi Uranüs de tam on beş derecede. Bunun anlamı beş Ağustos, üç yedi Ağustos arası doğumlular, on dört on yedi Ağustos aralıklı doğanlarda ani iş değişikliği, ani kariyer değişikliği, kariyer hayatları ile ilgili yeni bir teklif almak, kariyerde bir değişiklik veya da çalıştıkları yapının üst yönetim kesiminin marjinal bir değişiklikle karşılaşması veya çalıştıkları iş yerinin kapanması gibi bir süreçle karşı karşıya kalabilirler. Bu söylediğim tarihler içinde doğmuş olan Aslan burçları. Şimdi Venüs ile Neptün'ün Balık burcunda çok güzel bir kavuşumu var on dört Şubat.
Şimdi baktığımızda on dört Şubat'ta böyle bir yapıyla karşılaştığımızda sekizinci evde oluyor bu Venüs ile Neptün.
Aynen.
Ne dersin?
Aynen.
Hocam,
Vallahi sekiz, sekizinci ev güzel güzel şeyler sunacak yani. Bol neşeli, bol, <laughs> bol şehvetli, bol sevgi dolu.
bol neşeli, şehvette, bol sevgi dolu, şehvetli günler yaşayacak.
Aynen. Ama biraz daha sansürlü anlatayım dedim ama ya ben mesela hani konuş <clears throat> Aynen.
Bir kısım biz biriyle kırmızı nokta falan diyorduk, hatırlarsın.
Hani onlar çok güzel olur ama ben bir de şeydeyim tabii. O sekizinci ev benim için sadece o akrep enerjisi olduğu için, çok derin olduğu için kendi dünyamdan daha farklı bakıyorum oraya.
Derinlikler tabii.
Orada ben çünkü hani Neptün Venüs arasındaki bütünleşmeyi daha çok aslında tekliğe gitmek için aslında çok müthiş bir dönüşüm fırsatı olarak görüyorum.
Tabii, tabii.
Orada da çok ciddi çünkü o ben Neptün'ün çok kavram olarak anlaşılmadığı tara düşüncesindeyim. Bir gün onu konuşuruz uzun uzun. Dolayısıyla hani onu daha beşer boyuttan baktığın zaman aslında çok aşk, sevgi dolu, güzel, kırmızı noktalı.
Tabii.
Ama tabii şunu da atlamamak lazım. Kırmızı nokta olarken orada bir pornografiden bahsedilmiyor aslında daha çok. Hani erotizm, ruhun derinliğindeki buluşması.
Ruhun derinlikleri ama.
Aynen. Onu ayırt edelim. Seyircimiz yanlış anlamasın. Çünkü sevişmede de başka bir enerji vardır ya.
Tabii.
Orada ruhlar bütünleşir.
Tabii.
Aslında hani bu yeme içme kadar doğal bir süreç değildir yani öyle anlatılır. Evet, insanın doğasında olan doğal bir şeydir.
Hı hı.
Ama her enerjiyi de herkesle de paylaşmamak gerekir. Çok seçici olmak gerekir. Çok yaratım temelli, çocuk doğuran bir enerjidir. Dolayısıyla ben orada ruhani bir bütünleşmeyle böyle bir şey yaşanan noktalarda daha beşer baktığın zaman daha ruhların sevişmesi, çiftlerin birbirini bulması, kendi özel alanlarında tanrısallıkları keşfetmesi gibi daha güzel bir yerden bakmayı tercih ediyorum açıkçası.
Aşk.
Gerçek aşk yani
Gerçek aşk. Ama şimdi bu aşk ne yazık ki gerçek aşkın içinde Neptün de vardır Buğra.
işte o yüzden gerçek aşk dedim. Hakiki.
Ve Neptün o gerçek aşkın içinde Neptün programında kaybediş de vardır. Bazen elde edememek de vardır. Bazen platonik olmak da vardır. Ve o Neptün'ün o tanrısallığa, yani beşeriden Venüs'e tanrısallığa balıkta giden aşkında bazen aşk aşık olduğun kişiyle birlikte olmak değil, sırf onu uzaktan da sevmektir kelimesidir aslında.
Sufiler ne demiş? Aşk mumdan bir kayıkla alevler içerisinden geçmektir demiş.
Sevgili Aslan, bu size göre değil aslında.
Aynen.
Aslanlar,
Ama yükselen aslana göre de konuştuğumuza göre.
ha, yükselen Aslan'a, Venüs Aslan'a, Mars Aslan'a uyar da bu. Aslan Burcu biraz aşkta onaylamak ve onaylanmak isteyen bir burçtur.
Tabii, doğru.
Yani karşısındaki kişiyi görecek, somut bir gerçeklik olacak. Aslanlarda bu somutluk çok önemlidir. Ama tabii ki her ne olursa olsun bu Şubat aslanlar için çok deruni bir ay olacak sevgiler.